Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca Crow oynayacağız. Bir alkış, bir alkış. Ben niye Crow dersiniz? Baya bu kanalda hiç Crow videosu yok Brawl Stars olarak. Dedim artık bir Brawl Stars oyunu, o oyunu videosu çekeyim. Siz de aşağıdan bir kanalıma abone olup bildirimler açmayı ve bir like butonuna kırmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar dedim ki bu hesapta hiç Crow'la maçım yoktu. Dedim olsun artık. Ee, daha hangi o videoları, hangi oyun videosunu atmamı istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazmayı unutmayın. Şu anda bir Fenerbahçe maçı, şampiyonluğu belirleyecek. Herkes yoruma kim şampiyon olur diye yazsın. Brawl Stars oynuyoruz bugün. Ee, bakalım sizden bugün bir beş like bekliyorum abi. beş like gelirse sevinirim. <gasps> Ay, ben bunu unuttum. Bu kadar severdiğini unutmuştum. Aç abi çabuk. Şey gelmeden, Hank, Hank baba gelmeden hemen aç bunu. Hank bak gelme. Hank bak gelme bak. Fang gelir bak, dikkat edin, ben bu yükü alalım. Fang alalım. Oo, Fang'in canı az. Canı az gibi. Oo. Hocam ne diyorsun? Gel bunu. Evet arkadaşlar, devam. Şurada bir Frank vardı. Uy. Şurada. Çok iyi canını bitirdik onun. Yes, ben öldürdüm. Bak. Bak. Lan bu atıcıyız değil mi? <gasps> Neyse. İkinci olduk. Şeyimizi açalım, ödülümüzü. Bir şey çıkmıyor ya. Diğer maça. Unutmayın. Çok güzel e, kanalımız büyüyor. altı yüz kırk dört abone oldu. Devam etmesini isterseniz kanalıma bir abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi chat, çok konuşmamın sebebi akşam oldu. Yes, bendesin. Byron gelir beni alırdı ama almadı, akılsız. Chat, e, bunu al, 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 al. Aldın mı? Helal. Helalim. <laughs> Açtım bunu, al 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 al. Chat, aşağıda bir adam var. Dört yük oldu lan. Oo, bekle bekle, yukarıda bir Sprout var. Sprout sıkıntı. Sprout sıkıntı. Geldim. Bitti işim. Bu kadar basit. Gel baba sen de. Gel. Geldim. Aldım seni.
Buraya attım, şaşırttım. Şöyle. Çok güzel bir birinci olmamız yok mu? Birinci olmamız yok mu? Nerede o? sekiz iki hadi çık. Aha. <laughs> Öleceğini bildiği için buraya gelmiş. Sıkıntı değil. Devam. Ödülümüz var diye biliyorum ben. Ödül. Şu şey. Hadi bir şu şeyi açtık. Ne çıktı? Acı geldi. Çok iyi. Gönder bana acıyı. Üü, ne geliyor? Shelly. Süperin sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bakalım bu maç neler olacak. Ee, video hiç kesmek istemiyorum. Hani izleyin güzelce ama kesmek bazı yerlerde kes güzel anlayış anlayın. Sonra e, bot falan yazıyorsunuz. Yanlış anlıyoruz birbirimize. Şunu aldım. Cin gelme. Ah be, tam bunu diyorum zaten. Aha. Cini sıkıştırır mıyız? Çok zor. Moe var. Moe. Ee, aşağıda bir cin var. Beni çok rahatsız etti. Ulti kasmaya çalışıyorsun biliyorum. Eyvallah. Bak gitmiyor bak. Daha yeni bizim sınıftaki bir çocukla oynadım. Elim ısınmadı tam. Çok sıkıntı, sıkıştık. Ey üstüme beni çeker valla. <laughs> Gel gel. Gel sen. Sen sıkıştın orada. Senin ruhuna El Fatiha. <gasps> Abi o adam nasıl ölmedi? Aşağıdan bir kutucuğumuz gelmiş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.